Tahmin ettiğim şeyi söyledi değil mi? Ciddiye alma, boş ver. Unut sen, tamam mı?
Tamam.
Üzülmeni istemiyorum. Ama gördüğün gibi mürüvvetimi düşünecek durumda değilim Esat.
Üzülmüyorum. Rahat ol sen.
Baskı altında hissetme diye dedim. Yani baba ısrar etmiştir çünkü.
Unutur o zaten. Geçer.
İyi. Sevindim. Vazgeçtin yani. Evlenmek istemiyorsun artık.
Aynen.
İyi. Sorun yok o zaman. Annen de rahatlar artık.
Muhtemelen.
Ben döneyim o zaman artık içeri.
Olur. Ben biraz daha kalacağım. Hava almak iyi geldi.
İyi. Sen eve dönersin artık. Yorulma daha fazla. Dinlen.
Öyle yaparım olmadı.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Böyle bir Esat'ı mı istiyorsun gerçekten? Böyle istiyorsan böyle olayım. Ama söyle. Bu Esat'ı da sevebilecek misin? Hani demiştin ya bana bir kere. Ben seni kara kaşın kara gözün için değil, kalbinin iyiliği için, merhametin için sevdim diye. Böyle istiyorsan böyle olayım. Bu çok kolay. Takmam kafaya, olur biter.
Bugünlerde böyle zaten bu ilişki dedikleri şeyler, biliyor musun? Ama ben bizimki öyle olmasın istedim. Senin canın yandığında benim canım yansın. Sen ağladığında ben hıçkırayım istedim. Bunun için illa evli olmamız gerekmiyor ama yanında yörende olmama izin vermen gerekiyor. İtme beni uzağına. Lütfen. Ne olursun itme. İstersen arkadaş kalırız. İstersen kardeş oluruz. Ama benim acil aranacaklar listende olmam gerekiyor. Hemen koşup gelebilmem için o listede olmam gerekiyor. Anlıyor musun Gülben? Anlıyor musun? Bu kadarcık ya. Bu kadarcık yer yeter bana. Bu kadarcık.
Yeter diyorsun.
Yetmese de yeter diyorum. Madem sen böyle rahat ediyorsun.
Evet. Ben böyle rahat ediyorum. Sağ ol Esat. Seni sevmekte çok haklıymışım. Bugün bir kez daha emin oldum. Sağ ol.
Gülben Hanım. Şey, eşyalarınızı getirdim. Su şişesi, dezenfektan, örtünüz hepsi içinde. Yanlış anlamayın. Baktığımdan değil, ablanız söyledi.
Bayram, sen mutlu musun?
Nasıl? Anlamadım. Yani şu anda mı?
Yani genel olarak hayatında.
Vallahi ne yalan söyleyeyim.
Söyleme. Gerçeği söyle.
Değilim Gülben Hanım.
Halbuki en önce senin mutlu olman gerek, biliyor musun? Tanıdığım en iyi insanlardan biri sensin. Baba da öyle. Han da. Hele o. Ama bak.
Niye böyle oluyor Bayram? Niye hep iyiler üzülüyor?
Sevmeyi abarttığımız, yani abarttıkları için herhalde ondan.
Abartmamak lazım diyorsun yani.
Bazıları için değer diyorum. Varsın sonu mutsuz olsun. İnsan sevmeden ne yapar ki? O kadar güzel bir şeyi. Nasıl olacak ki o? Böyle bir bebeğin gülüşünü görüp başını çevirmek gibi. Zor yani. Çok zor.
Duysa ne kadar mutlu olur kim bilir.
Kim?
Sevdiğin kız. Bence vakit kaybetme. Bunları duyup da mutsuz olanı zaten sen sevme. Bırak gitsin. Alayım onu ben. Sağ ol Bayram.